Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Yuh, alamayacağım. O nasıl dans kız? Piper sen misin? Ama sen değilsin. Senin bıyıkların vardı.
Bıyıkların nerede?
He, karıştırdım pardon, o buldu. Onun da bıyığı yoktu. Oğlum bu karakterlerin hiçbirinde bıyık yok mu? Yeni karakter koysunlar. Babi onun da bıyığı olsun.
Yaşamak bana uymuyor.
Piper bugün boya savaşı yapacağız. Birazcık daha dans etsene.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Birazcık dedik de bu kadar demedik. 5 saniye dans etti. Neyse arkadaşlar, bugün yeni açılan boya savaşını oynayacağım. İlk defa oynayacağım. Onun için heyecanlıyım ve bunu Piper'la oynayacağım arkadaşlar. Piper ne kadar doğru seçenek bilmiyorum ama başlayalım bakalım, göreceğiz. Şimdi bunu birkaç tane oyunla değiştirmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada bir tane top var. Aha, topu ben aldım. Topu sürdükçe boya oluyor her taraf. Yeşil oluyor. Anam, top bende.
Ricordo un angolo di cielo.
Boyacı geldi hanım. Her tarafı yeşile boyayacağım. 3 mü? Allah'ım sen beni bunlardan kurtar. Oğlum gelin sen 3 kişi birden saldırıyor. Anam öldürecekler. Hayır yapma kardeşim. Aha topu yine aldım arkadaşlar. Topu bırakmam. Şu anda %73 biz boyadık. %59 onlar boyadı. Topu şu tarafa doğru götürürsem oh %76 falan yaptı. Oğlum ben bu oyunu oynar oynamaz var ya başardım ya. Piper'la yapacağımı hiç sanmıyordum. Bayrak da bende şu anda. <laughs> Tamam şöyle yapalım, %85 oldu. Hemen ultimizi de atalım arkadaşlar. Ne oldu? Sürpriz mi yaptılar? Ama 3 kişinin arasında kaldım. İlk savaşa göre gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %92 olduk biz. Onlar da %55 oldu. Büyük ihtimal alacağız. Şöyle gidelim bakalım nereden geliyorlar. Ah şunlardan birkaç tane bari kill alsaydım kardeşim. Kill alabilir miyim? Topu attı bana. Topu attı bana. Hemen ultimi atarım arkadaşlar. Topumuzu gidelim alalım. Geçi topun orada durması çok önemli değil arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şuradaki boş alanlarda boyarsam süper olacak. Tamamdır. Oh şuralarda boyadım. %99 oldu ve top bendeyken bitti. Oğlum ben bitirdim lan. Her tarafı yeşil yaptık. Oyun modunu çok sevdim arkadaşlar. Bu oyunu bir de oynayacağım. Hatta kimle oynayacağım? Bu sefer Berry'yle oynayacağım. Chester'da daha hala açamamışız ya. 3265 olmuş arkadaşlar. 3800 gerekliymiş. Tamam bunu da açacağız ama şu anda bu boyama oyununu Berry'yle yapacağım arkadaşlar. Zaten Berry herhalde boyacıydı. Şöyle bakalım bir badala boya nerede? Berry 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 Berry. Gel Berry. Aha burada arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi Berry'mizi de alalım.
Yapma gel Allah aşkına bu maçı.
Yanlış adam almışız. Oğlum biri dondurmacıymış lan, boyacı değilmiş ki. Neyse arkadaşlar boyamaya çalışacağız. Şöyle ilk önce bir top almamız lazım. Durun bakalım. Şöyle gelelim. Aha aldım topu, gidiyorum valla. Atalım arkadaşlar, hemen üstüme doğru saldırırlar. Şu anda %60'da öne geçtik arkadaşlar. %50 ile o 4 gidiyor. Bir saniye kardeşim, nereye gidiyorsun? Seni almam lazım. Hop gel lan buraya. Bak ya topu nereye kadar getirdi. <laughs>
Gel lan buraya, kaçma.
Adam beni parçaladı usta.
En güzel sahne.
65 biziz, 61 onlar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Oğlum koşunsana lan, koşun. Koşmuyorsunuz ama. Şunu öldüreyim oğlum, kimseyi de öldüremedim ya. Topu nereye götürüyorsun kanka? Topu şu araya atsana, kimse alamasın. <laughs> Arkadaşlar topu araya götürüyor. Bakayım bir araya mı atacak? Bırak lan oraya topu. Topu bırakmadı. Şuraya bıraksana oğlum topu. Topu bırakmıyor. İnat etti. Topu bırakmışsın arkadaşım. Hiçbir yere bırakmadı arkadaşlar. Gitti de ortaya bıraktı. Neyse ben alayım şöyle ultiyle öbür tarafa doğru atayım. Geliyor topunuz, alın. Aradan gönderiyorum. Gönderdim. Gönderdim. Top gitti arkadaşlar oraya. Allah, topla beraber gitmemiz lazımmış ya.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Gel buraya. Top buradaymış. Kim geliyor buradan? Oğlum adam tekte öldürdü beni. Bu sefer o topu size yar etmeyeceğim. Alalım arkadaşlar, şöyle gidelim. Hop ileri doğru atalım. Arkadaşım her geldiğinde beni öldürmeyin ya. Dandini dandini diri dandan diye gele gele geliyor. Abo birisi akıllılık etmiş. Arkadaşlar topu ortaya koymuş. Şu anda biz %82'yiz. Onlar da 67. Topu alamıyor kimse. Ortada kalmış topu. Oğlum ya çok zekice ama ben yine öldüm. Top almasınlar, top almasınlar, topu bize bıraksınlar. Evet top orada arkadaşlar, topu alamıyorlar. <laughs> Oğlum ya topu alamıyorlar. Bak bir de ulti çekiyor. Ulti çekti yine alamadı arkadaşlar. Hemen şu arkadaşımızı alalım. Tamam lan aferin, topu kim attıysa buraya olsun. Ben şu anda aldım o topu. Gel buraya bırakabilir miyim? Şöyle atalım. Geldi mi? Tam ortasına geldi.
Kimse topu alamaz ki.
Bırak oğlum, bıraksana. Topu niye bıraktın? Adamlar bana saldırıyor. Arkadaşlar beni vuracaklar. Vurdular. Siz benden ne istiyorsunuz? Ultimin tadına bakın. Adı oken. Oğlum ulti atarken öldüm. Gördünüz mü? Yok artık. Oğlum bir oyunda 10 kere ölme rekoru kırdım herhalde ya. Vallahi var ya bu oyunla oyun fiyatlara gitsem madalya kazanırdım. Allah'tan şu anda biz %82'yiz arkadaşlar. Onlar da %63. Bitireceğiz mi? %80'e düştük. Oğlum dur ya. Oyun bitmeden daha yenileceğiz. 4 3 saniye kaldı. 76 71 75 ne oluyor oğlum? At yarışı gibi. Oğlum son anda ben aldım var ya, benim sayemde oldu. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Yine yeşillendik. Geçenlerde çocuğun biri yorumlara
Abi tek hesaplaşmada birbiriyle hiç oynamıyorsun, korkuyor musun?
yazmış. Ben de şimdi onunla beraber tek hesaplaşma yapacağım arkadaşlar. Beni çok sinirlendirdi. Birbirinin de maşallah her şeyi doğruymuş ya. Ben bununla hakikaten niye tek hesaplaşma oynadım arkadaşlar? Uzun zamandır bununla beraber oynamıyorum. İlginç geldi. Hadi başlayalım. Tam böyle kalktım delikanlı gibi yürüyorum. Bir anda video durdu. Neden? Çünkü şu ana kadar izleyip videoya like atmadınız. Arkadaşlar 5 saniyenizi alın. Lütfen videoya like atın, ondan sonra devam edelim. Burada bir tek ben varım. Bibi var. Bir de elimdeki zopa var. La oğlum ben bu zopayla birinci olamazsam zaten bu oyunu hiç oynamayayım. Taktik belli. İlk önce yükleri alıyoruz. Hop bir tane yükümüzü alalım. Şuradan aşağı doğru girelim. Aa yukarıdan birisi geliyor. Gel bakalım oraya. Gelsen oğlum. Gelmiyor arkadaşlar. Beni gördü gelmiyor. Tamam şöyle içeri doğru gidelim. Gelecek mi acaba? Şurada bekleyelim. Hemen şuradaki yükümüzü de alalım. Aha şuradan bir tane keklik geliyor arkadaşlar. Keklik gelsene keklik. Bak bak bak. Beni deniyor arkadaşlar. Orada birisi var diye atıyor. Yok yok gel gel. Aha geliyor arkadaşlar. Geliyor mu lan bakayım bir. Gel gelsene. Aha gelmedi gitti la.
İyi günler diliyorum, hayırlı.
Ama ben seni elbet bulurum. Şu aşağıda birileri var mı bakayım bir arkadaşlar. Aha birisi var orada. Anam ne yapıyor acaba? Yapıştır. Hem buradaki yükü alalım hem de öldürelim. Onun yükünü alalım arkadaşlar. 4 tane yükümüz oldu. Çok güzel. Şurada birisi daha var. Oğlum kaçma lan, kaçma buraya. Anam itekledi beni. İtekledi beni. Oo bu tehlikeli oynuyor arkadaşlar. Oğlum lan ne güzel öldürecektim. Şuradan acaba ulti yazsam. Nereye gitti la ulti? Ulti gelir misin buraya? Ulti yanlış yere gitti.
Beni mi bitireceksin?
Oğlum yapma, aşağı saklanmışsın, görüyorum seni, aşağıdan bana vurmaya çalışıyorsun, alacağım seni. Nerede lan, buraya geldi, bak bak buraya geldi, hop yapıştır. Oğlum 2 kişi saldırdı. Oğlum ne oluyor lan, zaten 3 kişiyiz, birisi yukarıda birisi aşağıda saldırıyor. Enerji enerji, oh be enerjim sonunda yerine geldi arkadaşlar. Şöyle çıkalım çıkalım. Aa enerjim doldu, şöyle girelim, neredesiniz? Oğlum 3 kişi kaldık, gelin lan delikanlı senin ortaya, hep beraber savaşalım.
Kokusu geliyor. Kesin buradalar. Neredesiniz? Buradasınız, buradasınız gördüm. Ana bir kişi birden buradaymış. Git lan dede git. Aha dedeyi öldürdüm. Oğlum onlar yan yana ne yapıyordu lan? Var ya bunlar birlik olmuştu arkadaşlar. Aa ultisini buraya bıraktı. O zaman ultisini buraya bıraktıysa şöyle arkasından dolayalım arkadaşlar. Ultisi. Anam buradaymış buradaymış. Oğlum ultisini de almış. Tamam tamam abi gider misin? Abi özür dilerim. Anam ultimi de ne güzel attıydım ya. Çok az enerjisi kalmıştı. Arkadaşlar çocuğun dediği doğru çıktı. Birinci olamadım.
Bunu hak ettin. Maserati, bunu hak ettin.
Şimdi bir tane daha yorum gelmiş, demiş ki abi aşamalıya girdiğin zaman hiçbir şekilde oradan yok la, öyle bir yorum gelmemiş arkadaşlar. Uzun zamandır aşamalı oynamak istiyordum. Bir elde aşamalı atalım, ondan sonra videoyu bitireceğim. Aşamalınız nerede? Hesaplaşma diyor. Soygun, nakat, geç bunları. Aşamalı. İnşallah buradan nakat gelir arkadaşlar. Çok istiyorum. Şöyle basalım, tamamdır. Bibi ile mi oynasak ki? Yok, Bibi'yi değiştirsem mi arkadaşlar? Geç aşamalıda kendimiz seçiyorduk. Okey, hemen başlayalım şöyle. Hop ne geldi? Allah'ım keşke başka bir dua dileseydim ya. Nakat geldi. Neyse arkadaşlar şurada seçelim. Ama burada heyecan yapıyorum ya. Hangisini seçsem benim sıram. Benim sıram, hemen şöyle seçelim. Seçtik. Oğlum ya durduk yere Colette seçtim. <laughs> Colette, Colette. Colette'le olduğum takımda hiçbir zaman yenilmedim arkadaşlar. Bugüne kadar onun için şimdi de yeneceğimi düşünmüyorum. Şöyle saldıralım. Siz arkada durun. Ben saldırırım size. Oğlum üçü birden geliyor lan. Üçü birden geliyor. Lan bu kadar kişinin arasında ben nasıl öldüm ya? Şuna bak, herkes yaşıyor, bir tek ben öldüm. Bari öldürün la. Yenilmeyelim lütfen arkadaşlar. Tamam birisini aldılar. Hadi oğlum öbürü kaldı. Öbürünü de alın. İki kişi berabersiniz lütfen. Bak yenilmeyin, aşağıdan geliyor. Hop o köşeyi saldırırsa kardeşim benim. Oha saldırdılar. Oh be, yendik en azından. Aklıma bir şey geldi. Boya savaşını bir daha oynayacağım arkadaşlar. Bu sefer hem de kimle oynayacağım? Tabii ki Max'le oynayacağım. Çünkü Max çok hızlı gidiyor ya. Topu aldığım zaman her tarafı dolanırım ben. Neredeymiş Max'imiz, Max'imiz, Max, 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 Max. Burada arkadaşlar. Tamamdır, süper arkadaşlar. Oh seçtim Max'imizi. Şimdi arkadaşlar ilk hedefimiz topu almak. Topu aldıktan sonra her tarafı gezeceğim. Gidiyorum gidiyorum. Saldırmaya gerek yok, saldırmaya. Aha top öbür tarafta kaldı. Kardeşim topu bana ver. Süper çekeceğim, topu bana ver. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Bekle ben de geleyim bari oraya. Hop atladım. Neredesin? Neredesin? Topun yanına da gitmiş arkadaşlar. Bir kişiyi aldık. Arada kill aldık. Çok güzel. Şu anda %79 biz olduk. %40 onlar oldu. Büyük ihtimal burayı da alırız gibi geliyor bana arkadaşlar. Şöyle ultimizi çekelim. Çok yanlış yere girdim. Çok yanlış yere girdim arkadaşlar. Saldırmayın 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 oğlum bana. Aha. Topumu verin. Top yukarıda kaldı. Ultiye de bastım arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Top yukarıda kaldı herhalde. Onu almam lazım. Geldim geldim geldim. Aha vallahi burada top. Şöyle saldıralım arkadaşlar. Oğlum öldürme lan beni. Beni öldürme. Lütfen beni öldürme. Anam 3 kişi birden saldırıyor. <laughs> Rakibimiz gayet güzel oynuyor arkadaşlar ama biz şu anda %83 olarak burayı komple yeşillendirdik gördüğünüz gibi. Onlar da %52'de. Bir kere topu alırsak zaten ondan sonra %100 yaparız diye düşünüyorum. Şöyle hızlanalım. Kardeşim neredesin? Oğlum ben bunların aralarına niye 3 kişi giriyorum? Şu anda çok güzel kaçtım lan. <laughs> Arkadaşlar yanlış da bu tarafa doğru kaçtım. Top nerede? Aha buraya geldi arkadaşlar. Şu topu alayım. Ya şu adam beni kesin öldürecek. Vallahi var ya çok tehlikeli oynuyor ya. Gelin gelin iki kişi olalım da hep beraber saldıralım. Aferin lan, at topu bana atsaydın keşke. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. İnatla ittim, ölmeyeceğim. Nerede top? Oo bizim adamlar alamamış arkadaşlar. %84'ü şu anda %58'e çıktılar. Oğlum tehlikeli olmaya başladı lan. Bu oyunda bak hiç yenilmedik. İlk defa yenileceğiz. Onun için çok tehlikeli. Hiç yenilmek istemiyorum. Şöyle ulti çeksem oraya doğru gitsem ne yapayım? Topu aldım. Topu aldım. Alamadım. Alamadım. Aldım kaçıyorum. Aldım kaçıyorum. İnşallah beni öldüremezler arkadaşlar. Şöyle oh oh yeşillendirelim. 98 99. Oğlum var ya oyunun star oyuncusu ben oldum ha. 99 ve 100.
Benim sayemde oyun aldık. Bence çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu boya savaşı da gayet güzelmiş. Oynamamı istediğiniz Brawl Stars görevlerini veya konularını yorumlar kısmına yazın. Onlardan bakıp konuları seçeceğim. Ve sizler için Brawl Stars videolarına devam edeceğim. Sağda soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.